Daha demin senin gibi bir abla vardı. Fakirlerle çok dalga geçiyordu ama öyle insana benzemiyorsun.
Hadi sahneye çıkın.
Ben fakirim zaten. Niye fakirle dalga geçiyor? İnsan kendiyle dalga geçer mi? <laughs> Ayıpsın. Elma suyu içiyor arkadaşlar.
Lan.
Emre teşekkür ederim. Hele davulcular bir mola versin de yorulmadı nefesleri, ciğerleri günahtır da Allah'tan günahtır yani. Olur, olur, de olur. Aleyküm selam, hoş geldiniz arkadaşlar hepiniz. 2.44.
Sağ ol Sarp.
Deryacığım yani işte bugün gündüz havuza falan girdim ya bayağı, o yüzden. Motor kullandım 25 dakika yarım saat kadar falan.
Aysel vur. Allah'ını seviyorum.
Yoruldum vallahi. Saçlarımı kestirmedim, o uçlarından aldırdım. Canlansın daha çok diye. Kestim yani. Vallahi Zeyno yani. Maşallah var. Çalıp duru.
Bedo vur Benjamin Bedo.
<laughs> Hiçbir şey bilemem. Aleyküm selam, hoş geldiniz. Serhat çok fena. Yemin ederim sen çok fenasın. Senden korkulur. Heyecan zor bir çay ikram etsin. Kulak kalmadı. Üç el yapacağız arkadaşlar zaten. Bu ikinci el. Bir el kaldı, bitiyor. Beynim yandı.
Allah Allah. Bravo.
Yapacağız. Ben herkes seçip geliyor kanka. Sus versin. Güzel eşarplı Haticeciğim.
Hadi arkadaşlar.
Kırmızı dudaklı güzel eşarplı Haticeciğim. Sen bu çocuk mu resim? Ha Hatice. Kırmızı dudaklı güzel eşarplı bacım. Ne diyorsun sen? Nefesini niye, elini niye yoruyorsun yani? Ne yapıyorsun?
Hadi lan.
Amacın ne?
Oğlum bak yenilmeyek Allah için.
Ne nefes varmış ya.
O namusuna bunlar son saniye ataya.
Hani ya neredesiniz? Yeniliyoruz arkadaşlar. 3-0 yenelim ne olur.
Hadi lan strese girdim lan.
Lütfen rica ediyorum.
Kanka son saniye sana gerek ben. Aa, o Mustafa'dan bir Benjamin geldi. Lan!
<gasps>
Bacımız yetişmedi lan.
Yaşasın kötülük.
Kanka sen hile yapıyorsun ama böyle olmaz ki ne.
Aa, çok ayıp.
Hayırdır?